Kendine bir tesbih al delikanlı. Sabıra iyi gelir.
Babamın intikamını alana kadar bana değil sabır çekmek, yas tutmak bile haram.
Merak etme. Eninde sonunda Ferhat buraya gelecek. Gelmeme lüksü yok.
Bu herifin buraya gelmesi için kafayı yemiş olması lazım.
Sen ters bir adama benziyorsun. Gelince kendine hakim olabilecek misin?
Ya Ömer'in hakkına girmem. Bozayı onun hakkı. Ben yanındakilerle yetinirim. Bu kim?
Şimdi anlarız. Hayırdır birader? Yolunu mu şaşırdın?
Tatar davet etti, geldik. Misafir böyle mi karşılanır? Niye kapıya çıkmamışlar?
İn aşağı.
Sen de.
Tatar'a geldiğimi haber ver. De ki, Ferhat Bozdoğan sana el öptürmeye gelmiş.
Sırık, yeni baban eskisinden iyi. Bu alemde herkes bilir Tatar'ın ne kadar iyi baba olduğunu.
Eğer yarım saate kadar çıkmazsak evi de, mahalleyi de içindekilerle beraber yakın.
Vay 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 vay. Bugün kahveye gelip racon kesip artistlik yapan sen değil misin? Ne oldu? Ferhat abi arıyordun en son. Buldun galiba.
Taziye evinde gülmek olmaz. Eğer ağlamayı beceremiyorsanız öğretelim, ha?
Şunların silahlarını alın. Emmi bekliyor. Emmi, Tatar Ahmet'le Ömer Korkmaz elini öpmeye gelmişler.
Bu saatten sonra ayağımı bile öptürmem onlara. Niye gelmişler ki?
Ferhat abi göndermiştir emmi. Kan parası vermeye gelmişler. Af dileyecekler.
Madem Ferhat Bozdağ'ın göndermiş, birinin kanını, diğerinin parasını almak lazım.
İhtiyar, ziyaretimizin sebebini Ferhat anlatmıştır size. Niyetimiz ziyareti kısa kesip bir tatsızlık olmadan Buradan çıkmak.
Sen gidebilirsin. Seninle işimiz bitti. Ama bu yanındaki adam burada kalacak. Bize bu acıyı yaşatan adama bir acı kahve içirmeden bırakmayız. Bakalım kahvemize girip adamlarımıza sıktığı kadar rahat bir şekilde acı kahvemizi içip acımızı paylaşabilecek mi?
Madem ısrar ediyorsun, taziye evinde ikramı reddetmek olmaz.
Acı kahvenizi içelim, acınızı paylaşalım.
Bacım, bunlara ayrı cezvede pişir kahveyi. Madem acımızı paylaşacaklar, acılarını bol koy.
Bu Ferhat bizi öyle bir yerden vurdu ki... kafasını keseceğimiz adamlarla kafa kafaya verdik. Annemi kurtaralım. Bunun hesabını ayrıca soracağım Ferhat'a.
Önce bir babanla Ömer'i kurtaralım da bu psikopatların elinden. Sıra anneni kurtarmaya, sonra da Ferhat'a hesap sormaya gelsin.
Birader ne kadar oldu? Benim kafa yanmaya başladı.
Daha vakit var, acele etme.
Bir kova su bul. İçi midye dolu olsun. Kafanı içine sok. Ateşin hemen söner.
O dediğin yetişkinlere değil çocuklara iyi geliyor.
Bacım önce misafirlere ver. Karıştırmadın değil mi? Misafirlerin acı kahvesini bana vermedin.
Yok emmi, rahat ol, seninki ayrı.
Doktorlar bana kahveyi yasak ettiler. Kahve içersen ölürsün dediler. Ben de bu fincanı ne zaman elime alsam bu benim son kahvem mi diye düşünüyorum. Ama emmi kahve içmekten korkuyor demesinler diye içiyorum. Eh, hadi buyurun. Son kahvemizmiş gibi içelim.
Bu Ömer Korkmaz soyadının hakkını veriyor. Bence korkmaz. İçer.
Emmi çok kıllandırdı adamı. Korkar. İçemez.
Kaybedersen alırım baba yadigarını elinden.
Sen ne koyacaksın ortaya?
Ömer'in canını. Kazanırsan Ömer'i sana bırakırım. Canının istediği gibi öldürürsün.
Kabul.
Kahvede sıkarken elin titremiyordu. Bizim kahvemiz acı olur. İçemiyorsan bırak. Mazur görürüz.
Ferhat Bozdoğan bana baba acısı yaşattı. Sizin kahveniz zehir olsa ancak genzimi yakar.
Bundan sonra içtiğimiz kahvede, yediğimiz mermi de ayrı gitmeyecek. Diyetimizi ödedik. İkramımızı aldık. Artık bize müsaade.
Ne yapacağım ben sizin bu getirdiğiniz parayı? Kendime kardeş mi satın alacağım? Bu öksüzü anası gibi büyütmüşüm. Kanına kan isterim, kan.
Bizde bir adet vardır.
Ölen eceliyle öldüyse sevenleri kanlı gözyaşı dökerler kefenine. Eğer düşmanı öldürdüyse düşmanının kanını dökerler. Yani sizin anlayacağınız o kefene kan sürmeden öleni kabre sokmayız.
Tamam mı? Kan hesabı da çözüldü mü? Ferhat bizi bekler. Onunla da bir işimiz var çözülecek.
Uyanık adamsın Tatar. Ufacık bir çizikte kurtaracağını zannediyorsun. Ama bu işler o kadar basit değil. Kan akacaksa onu biz akıtırız.
Ağzına bir şey verelim mi? Acıdan dişlerin kırılmasın.
İlk defa kafama göre bir hasım buldum. Öldürünce babamızı öldürdüğüm zamanki gibi üzüleceğim. Bıçağı tufan sokuyor. Ben diyorum ki sırığın gıkı çıkmaz. Sen ne diyorsun?
Yetmez mi bu kadar akıtılan kan?
Kan tutuyorsa kapı orada Tatar. Biz
Remzi, git Tatarlara söyle. Biz Ferhat'ın peşinden gidiyoruz.
Ortalık birdenbire çok sessizleşti Fuat. Bu sessizlik canımı sıkıyor.
Güler Ferhat'ın son kozu. Ona bir şey yaparsa buradan canlı çıkamayacağını biliyor.
Öyle bir şey yapmaya kalkışırsa onun derisini yüzerim.
Madem kaçacaktın, ne diye çağırdın lan bizi? Bozayı!
Reis bu herif bizi bir yere götürüyor ama nereye?
Çok çok ölüme götürür Hamza. Ne yapacağız? Gitmeyecek miyiz?
Babanı gömmediğimiz iyi oldu. İkinizi birlikte gömeriz. Hasret giderirsiniz.
Önce parmaklarını keseceğim. Sonra ellerini, kollarını, ayaklarını. Bakalım kaç dakika dayanacak.